Sen yayla o yarar.
Şimdi korner kullanılacak. İçerisi bir hayli hareketli. Pozisyon şansı Gemlik Belediyesi için direkt kaleye doğru. Defans, korner. Diğer taraftan. Fer. İçeride bakıyorum 5, 3, 4. Bir de dışarıda 5 Gemlik Sporlu. Risk istediği gibi uzaklaştıramadı. Eray. Eray bu dakikalarda içerideydi. Eray yerde, hakem devam dedi. Ethem. Ethem'in gönderdiği yer Gürkan. Gürkan şöyle baktı arkadaşlarına. Bir kez daha Ethem'e doğru. Birinci hareket sıyrıldı. Serbest vuruş.
Aferin.
Serkan. Serbest vuruş İrfan.
Mami. Mami geriden, geriden.
İşaret geldi. Kimse değil. Şimdi aynı atak şansı olur mu?
Başkanım.
İzzet'e doğru. İzzet gelmeden Hasan Uslu. Hasan. Hasan ve Murat. Mevlüt düzeltiyorum. Murat. Atilla. Lütfü. Şimdi bir kez daha şut şansı olur mu? Serkan. Bir şut Lütfü. Bir şut daha, mükemmel bir gol. Harika bir gol. Eray Karataş. Şimdi bir kez daha İrfan. Yine kesti. Muharrem orada. 2-1. Şimdi ani atak şansı olur mu Ömre? Ömral'ın pası dışarıda. İlyas Akdeniz topu oyun alanında kontrol edemedi. Hasan. İlyas. İlyas çekti topu. Yaptı ortasını. Bir şut. Ve top ağlarda mı gol? Gol. Golü verdi. Yardımcı hakem golü verdi.
Bebe.
Bakalım kartın rengini merak ediyoruz. Sarı kart.
Murat Burak, Serkan. Bir kez daha önünü düzeltti. Çok klas. Şimdi Ömral. Bayrak havada. Fakat orada bir pas arası yapıldı. Şimdi Serkan 3. gole gidiyor. Serkan Lütfü. Serkan. Serkan çizgiden çıktı. Bir kez daha Serkan. Bir şut 3-0. İlk anda istediğini yapamadı. Ardından atan. Arka tarafta offside bozuldu dedi maçın hakemi. Korner. Murat. Ethem. Hakem avantaja bırakmıştı ama ilk pas rakibe gidince, ikinci pas olsa sorun yok da ilk pasta avantaj kaybolduğu için Burak ve Serkan. Ömer Fatih. İzzet kaleye vuracak, ortamı yapacak. Şöyle baktı arkadaşlarına İzzet. Bir ters kafa korner. Muharrem. Bir anda Gürkan. Hasan.
Top bizde hoca. Hoca top bizde hoca. Ayağını sokuyor.
İrfan. Sarı kart. İlyas Akdeniz. Bir duran top şansı gole rağmen kurtardığı pozisyonlarla takımını ayakta tutan isim Lütfü. Belki de son pozisyon Serkan. Ömral dışarıda. Ömral tepe ve ilk yarının sonucu. Serkan şimdi o kanatta. Ömral'a bir kez daha. Ömral Kerem Cansu. Ömral sıyrıldı. İlyas içeride. Hakem devam dedi.
Buraya vurur mu ya?
Oyuncu değişikliği var bir tane. Mehmet Gergin oyuna girecek. Bir şut dışarıya. Direkt kaleye.
Hocam oyuncu değişikliği var.
Daha Serkan geldi. Bu arada bir oyuncu yerde. Sağlık görevlileri. Adnan. Ömral. Şimdi Serkan. Serkan. Serkan Basel. İçeri doğru bir kafa gelmedi. Çalışılmış bir pozisyondan Mehmet Girgin. O da ikinci yarıda az önce oyuna girmişti. 3 oyuncu değişikliği. 2. İrfan'dan yanından sıyrıldı Mehmet. Mehmet'in topu Serkan Yıldırım. Serkan. Lütfü karşısında Serkan. Bir şut kaleci. İstediği şutu çıkartamadı Serkan. Eray bu arada yerde. Eray kalkamadı. Kenan ve müthiş bir mücadele. Muharrem. Çok güzel paslaşmalar. Son anda bir şut şansı bir kez daha korner. Köşe vuruşunu kullanan Lütfü. Ama Mehmet de yani müthiş yükselmişti orada. Eray. Eray. Lütfü. Hataya izin vermedi. Şöyle Lütfü baktı arkadaşlarına. Adnan'ın golü. Öyle gördüm ben buradan. 4-1. Adnan Yiğit. İşaret geldi. Bir kafa ve gol. Golü verdi maçın hakemi. Ne? İlk pozisyonda offside var dedi. Yok, gol, gol.